Ekonominin düzeleceğini söylüyor Ekonomi Bakanı 2024'ün ortasında.
Bence öyle abi. Düzelir abi.
AKP gitmediği sürece düzelmez abi. Yok abi. AKP gitmediği sürece düzelmez vallahi billahi abi. İflahımız şey oldu yani. Ciddiyim. Bu saatten sonra olacağını düşünmüyorum ben yani. Daha bu Türkiye düzelmez yani. Bir 10 sene düzelmez Türkiye. Çünkü net yani bu. AKP inmediği sürece düzelmez. 5 sene sonra da seçim meçim ayakları var da 5 seneye kalmaz zaten Türkiye'nin anası s**ecek yani abi, bu kadar söyleyeyim ben.
Peki bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı.
Bizden başkası düzeltemez diyorsa bu saatten sonra kimse düzeltemez yani abi. O kadar diyeyim ben sana. Ya onlar düzeltecek de falan da filan da yani o bir sürü iş yani. Hiç gerek yok vallahi.
Bitti, kasa bitti. Kasada bir şey kalmayınca ne yapacağız?
Dolduramazlar mı?
Dolduramazlar. Emeklilere yapılan kalleşlik bambaşka oldu. Herkesi kandırdılar. Öyle veya böyle. Düzeltemez, hiçbiri düzeltemez. Muhalefet desen muhalefet yok. Nerede muhalefetimiz? Kendi dertlerine düşmüşler. Vatandaşın hiç hakkını arayıp soruyorlar mı? Vatandaşım ben ne yapıyorsun, ne diyorsun? Öyle değil mi? Ne diyorsun? Emeklilere maaş veriyorsun. Devletin bütçesinden veriyorsun. Tekrar zam yapacağın zaman ne diyorsun? Kasadan verdim. 25 zam yap. Nerede yapmış?
Yani hiçbir umut yok. Düzeltemez. Yani 20 yıldır ülkenin başındalar. Düzelselerdi. 2024'te ellerine geçecek de düzeltecekler. Suriyeli mi, Afganla mı? Neyle düzeltecekler veya çıkarttıkları benzinle mi? Petrolle mi, gazla mı? Yani çok söyleyecek şey de var da insanlar rahat rahat artık konuşamıyor. Sabah şafak operasyonu diye bir şey var. O yüzden gerek yok. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Allah'tan büyük yok.
Teşekkür ederim. Düzelir mi sence? Var mı umudu?
Ekonomi Bakanı diyorsa düzelir. Bir bildiği vardır onun. Benim değil. Onun bir umudu varmış demek ki.
Senin yok mu abi?
Benim yok. Nasıl olsun? Türkiye Cumhuriyeti kurulalı 100 yıl olmuş. 100 yıldır ekonomi düzelecek. Eğer 100 yıldır düzelmeyen ekonomi 2024'te düzelecekse bravo.
2024'ün ortasında ekonominin düzelmeye başlayacağını söyledi.
Ekonomi kötü. Ekonomi çok kötü. İmkanı yok düzelmesi. Maalesef. Ekonomi Bakanı söylemesi bir şey değiştirmiyor. Değiştirmez kesinlikle. Teşekkür ederim.
Yani bu enflasyon artışlarıyla bence öyle bir öngörü olamaz. Çünkü enflasyon her ay %10 artıyor ama Avrupa ülkelerinde bu oran her yıl aynı kalıyor. Mesela 9,5 kalıyor. Mesela Japonya'ya baktığımızda yüzyıllardır aynı.
Ama ben ekonomistim demişti.
Yani ekonomistim demişti ama öyle biz görmedik. Görmedik.
<laughs> Bence hiçbir zaman düzelmez. Kesinlikle hayır. Nasıl düzelecek sizce? Bu pahalılık varken.
Seçim vaatlerinden biri de biz ekonomiyi düzeltiriz. Başka kimse düzeltemezdi.
Tabii canım, daha beter oldu vallahi. Hiç düzeleceği yok. Düzelmez de hiçbir zaman.
Ekonomi nasıl yani berbat yani biliyoruz hepimiz. Ben zaten yurt dışında yaşıyorum, Fransa'dan. Orada da biraz pahalılık var, normal enflasyon var her yerde ama Türkiye'de inanılmaz bir şey. İstemeden bitiyor paramız burada yani. Ben bile bunu diyorsam yani demek ki sıkıntı var. Her gün fiyat değişikliği, her gün farklı farklı fiyatlar, ne bileyim.
Avrupa batmış diyorlar.
<laughs> Ben bu, yani yok batmadılar. Avrupa var, burada gelen gurbetçiler yok. Avrupa'da şöyle böyle yalan yani. He şu doğru, bazıları şey sanıyor bir ay çalışıp oradan araba alırım, Mercedes alırım. Ha o yalan yani. O zaten ona inanan gerizekalıdır benim için. Yani iyi maaşın olacak, iyi çalışacaksın, öyle alırsın zaten, hakkını alırsın. Ama böyle bir ay gidip yani bir de Mercedes alamazsın yani öyle bir hayat yok zaten. Orada Yok, Avrupa batmadı. Orada çalışırsan, kafanı kullanırsan paran olur tabii ki. Ama ne bileyim burada çok çalışırsan da bir şey olmaz yani.
Olmaz mı? Asgari ücretle burada çalışsan geçinebilir misin?
He. Tek kişi bile geçinemeyiz, geçinemesin. Yani bir kira olmuş ne bileyim 4-5 lira, bir kira 4 lira, 5 liradır.
15 bin lira.
He.
Burada.
İşte İstanbul geçtim, Zeytinburnu içerisinde de o kadar kira. Burada Allah'tan evimiz var bizim. Fransa'dan buraya gelmiştim. 7 yıl burada yaşadım. Yani 7 yıl içinde ülkenin nasıl battığını da gördüm. Ülkeme aslında üzülüyorum yani. Çok gelişmesini istiyorum. Gerçekten ülkemin gelişmesini istiyorum. Yani ülkemde yaşamak da istiyorum. Yani yalan söyleyeyim. Ülkemizin yaşam tarzını ben daha, daha çok seviyorum. Ama ne bileyim yani ekonomik şartlar buna imkan vermiyor maalesef. Akıllı gençlerimiz var. Çok çalışkan gençlerimiz var ama gençlere de üzülüyorum yani. Çoğu gençlere de üzülüyorum. Bu şartlardan dolayı okuyorlar, çalışmıyor.
Buradaki gençlerin çoğu biz yurt dışına gitmek istiyoruz diyor.
Yani haklılar, haklılar da ama şey sanmasınlar. Yani yurt dışına gidip hemen çok param olacak, hemen şey olacak. Çalışırsan zaten paranı alırsın da. Yani aslında Türkiye'de kafanı kullanın parası olur. Yani ben yani gerçekten söylüyorum. Burada yani burada zengin olanlar yani boşuna zengin olmaz. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada gerçekten aklını kullanırsan paran olur. Ama yani cidden arkandan arkan olması lazım. Yani ne bileyim baban zengin olacak, bir şey iş kurmak istiyorsan ya da ne bileyim yani çok çalışman lazım.
Valla düzelme şeyleri, belirti emareleri var ama yani
Nedir abi o belirtiler?
valla ne bileyim bazı şeylerde bir şey var yani bir öyle ama gidişat yani pek iyi değil yani açıkçası söyleyeyim. Ama inşallah düzelir diyoruz yani duadan başka bir şey yapsak bir şey yok.
İyi değil mi? Biz düzeltiriz demişlerdi seçimden önce.
Ya ben öyle çok vaatlere benim karnım tok yani. <laughs> Ben onları gale almıyorum, iş yapmıyorum. Yani böyleleri var ki bol keseden atıyorlar, işkembeden atıyorlar <laughs> daha doğrusu.
Peki kime oy verdik?
O bende kalsın.
Vallahi imkansız abi ya. Evet abi, biz yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz zaten. Yani gidişat o yönde gösteriyor. Hiçbir şekilde ne bir ilerleme var. Hep bir gerileme var yani. Yani şu an geleceği göremiyoruz. Gelecek kaygısı var. Para biriktiremiyoruz, bir şey biriktiremiyoruz. En ufak bir kira olmuş 20 bin lira burada. Yani hepsi deprem öncesi, depremden önce yapılmış binalar hepsi zarar görmüş. Yani hiçbir evde oturamıyoruz. İstanbul'da kalan adamların hepsi de gitmek istiyor. Biz de İstanbul'dan gitmeyi düşünüyoruz.
Abim merhaba, röportaj yapalım. 2024 nereliyiz? Tamam abim, röportaj yapalım. Sorayım mı?
Ben Türkçe bilmiyorum.
Bilmiyorsun, tamam. Tamam. Nasıl, memnun muyuz ekonomiden?
Burada değil.
Ekonomi kimine göre iyi, kimine göre kötü.
Gelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı.
Bozuk mu?
Ekonomi Bakanı niye öyle söylüyor?
Yok hala bozuk mu <laughs> derim ki başlayacak.
Ekonomi Bakanı niye öyle söylüyor?
Ben ailede iki kişi çalışıyorum.
Evet.
İki asgari ücret, ev kira, her şey oluyor. Daha karlı olabilirim. 2 milyar bu ayda.
Evet.
Bunu çıkar. Bir de pub map o içki miçkilere git. Ha. <laughs> Biraz daha böyle kurtarabiliriz, değil mi? Eğer böyle yapmasa biz kurtarırız kendimizi.
Peki nasıl sence ekonomi?
Ekonomi, herkes ekonomisi kendi eline düşünecek. Bak sen de bir koşuyorsun ha, sen de bir ekonomin var, değil mi? Uğraşıyorsun, milleti durduruyorsun, birine hoşuna gitmez. Diğer ya AK Partili sana düşüner, CHP'li, CHP diğer bu AK Parti. Ama sen mücadele ediyorsun. Herkes seni kadar yapsa yerine. Ve her şey sen de
Ama bakan, ekonomi bakanı böyle bir açıklama yaptı.
ondan sor. <laughs> Ondan sor.
Ona mı sorayım?
Ben desem bana göre ekonomi güzel.
Nerelisin? Nereden geldin?
Ben Afganistan.
Neresi?
Afganistan. Hı hı.
Afganistan'dan geldin. Oraya göre mi değerlendiriyorsun burada ekonomiyi?
Hazreti Ali radıyallahu anh her zaman böyle demiş ki kendi ekonomine, yani kendi durumunu bakmak için üsttekilere bakma. Üstlere baktığın hiç zaman doymazsın. Aşağıdakilere bak. Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Afganistan, Hindistan, Pakistan, İran. Bunlara bak ülke nasıl. Ben de vatandaşım. Biz de Kur'an'a el koyduk. Yani kendi ülkemiz oldu artık bizde. İyi olsun kötü olsun bizimki. Değil mi? Başka kimse karışamaz. Bizimki diye. Öyle diyeceğim. Bize mesela Afganistan 18.
Kaç yıldır Türkiye'desin? 18 yıldır.
Evet.
Var mı oturumun?
Kimlik var. Türk vatandaşı aldım ya. Oy kullandım.
Kime verdik?
Düşündüm, oturdum. Bu milleti kim sever? Bu milleti kim sevdiyse ona oy verdim. Sen düşün.
Bu millet dediğin Afganları mı kim sever? Yoksa Türkiye'de yaşayan Türk
Afganlar Afganistan'ın milleti değil mi? Burada he, milletin seviyor.
milletini mi kim sever dedi.
Kendi ülkesine. Ya abi sen her şey kendin için yapmıyor musun? İlk önce kendi evini düşünüyorsun. Bazı ülkeler var kendine yetişemiyor. Bu ülke herkese yetişiyor. Şimdi iki kişi kavga yapıyor. Şeye gidiyorsunuz değil mi? Savcıya. Savcı tarafsız. Ben Afganistan olduğu için tarafsız gibi düşünebiliyorum. Görüyorum bizim ülkede durumlar nasıl. Bakıyorum Afganistan, İran, Pakistan onlara bakıyorum. Bu milletine bakıyorum. Ben 15 Temmuz dedim. O 15 Temmuz gecesi gördüm. Biri der öyle, biri der böyle oldu. Ulanı boş ver. Milleti gördüm. Tankı altına attığını gördüm ya. Biz Rus savaşı unuttuk. Biz Rus'a kurşun vurarken öne geliyorduk ama baktık ki adam. Biz düşünüyorduk kurşun ya öldürer ya öldürmez ama tank %100 öldürecek.
24'ün ortasında düzelmeye başlayacak ekonomi.
Siz cevabı aldınız. Bence cevabını aldınız siz.
Niye güldük? Niye güldük?
Nasrettin Hoca fıkralarını bilir misiniz? Göle maya çalmışlar da ya tutarsa. Heh, ben size onu diyeyim, siz cevabı alın. Olur mu?
Yok mu umudun?
Herkes umutlu ümitli olsa zaten yanlış anlaşılmasın bu söylediğim. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde hasta kalmaz. Bir laf vardır. Somer Şef'in bir lafı. Deneneni deneyip de farklı sonuçlar beklemek. Sonuncu kelimesini söylemeyeyim. Yanlış yerlere gitmesin. A ile başlıyor, L ile bitiyor. Son kelimesi. Anladınız mı ne demek istediğimi? Ekonomi düzelecek mi? Ama bizim ilk önce akıl beden ruh sağlığımızı düzeltmemiz lazım. Size tüm samimiyetimle bir şey söyleyebilir miyim? Farklı görüşlere saygım sonsuzdur belirtmek istiyorum. Türkiye'de bütün psikologlar, psikiyatristler, Gülseren Hanım da dahil olmak üzere bir ay ya Tek sadece bir ay ücretsiz baksalar bütün psikologlar ve psikiyatristler, psikologların ve psikiyatristlerin önü insan kaynar hınca hınç. Çünkü herkesin derdi, tasası, sıkıntısı var beyefendi. Çocuğundan tut bebeğine kadar, yaşlısına kadar, gencine kadar herkesin kapının önünde insan dolar. Herkesin derdini, tasasını anlatmaya ihtiyacı var. Bizim en büyük sorunumuz ne biliyor musunuz? Biz anlamayı ve dinlemeyi bilmiyoruz. Ben gözlemlediğim kadarıyla çok büyük bir sıkıntımız var. Nedir biliyor musunuz? Herkes her şeyin en doğrusunu bilir. Bencillik, kibirlik, egoistlik, narsistlik insanlarda mevcut. Anlamayı ve dinlemeyi bilmiyoruz. Her şeyin en doğrusunu ben bilirim. Her şeyin en kralı benim. Her şeyin en doğrusu. Yani neyin doğrusunu sen biliyorsun? Neyin en kralı sensin? Kendine gel, kendine. Hiç kimse en doğru, her şeyin en doğrusunu %100 bilemez. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir lafı var. Allah rahmet eylesin. Bir konunun her şeyini, her konunun bir şeyini bileceksin der. Günümüze uyarlayalım bunları. Bakın ben günümüzde neyi fark ettim biliyor musunuz? İnsanlar empati yoksunu. Anlamayı, dinlemeyi bilmiyor. Bir şey daha fark ettim. Herkes haklıysa haksız kim? Herkes doğruysa yanlış kim? Herkes dürüstse yalancı kim? Herkes masumsa suçlu kim? Bana söyler misin? Suçlu kim? Herkes her şeyin en doğrusunu biliyor. Herkes en doğru. Herkes en akıllı, en zeki. Peki diğer insanlar aptal mı? Geri zekalı mı? Salak mı? Yani affedersin sözüm meclisten dışarı, özür dilerim. Özür dileyerek söylüyorum. Kim haklı? Kim doğru? Kim yanlış? Herkes yanlış mı? Herkes doğru mu? Doğru ve yanlış kavramı kişiden kişiye göreceli olarak değişir. Bana doğru gelen size yanlış gelmez mi beyefendi? Size yanlış gelen de bana doğru gelir. Herkes farklıdır yani. Beş parmağın beşi de bir mi? Hiç kimse verdiği sözü tutmadı. 2 2 daha 4. Gerçekçiyim. İster bana kızın, ister bana hak verin, vermeyebilirsiniz. Ben arkadan yani dönüp gittikten sonra benim lehime de aleyhime de konuşabilirsiniz. İstediğiniz düşünceyi söyleyebilirsiniz. Ben benim hakkımda ne söylendiklerini kafaya çok taksaydım bir yerde 5 dakikadan fazla kalamazdım zaten. Yani isteyen beni deli dersin, isteyen akıllı desin, zerre umurumda değil. Ben beni biliyor muyum arkadaş? Beni bilen ailem, çevrem, arkadaşlarım, dostlarım beni biliyor mu? Gerisinin ne dediği umurumda değil. Bir alime dervişe sormuşlar, senin hakkında konuşuyorlar diye. Alim ne kadar güzel bir cevap vermiş derviş. Herkes kendi defterini doldurur.